Bolu'da her yıl 10-13 Mayıs tarihleri arasında hayırsever iş adamı merhum İzzet Baysal adına düzenlenen İzzet Baysal Şükran Günleri Bilim, Kültür, Sanat ve Turizm Festivali başladı. Eğitim ve sağlık alanında kente 141 adet tesis kazandıran ve 1994'te Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirilen hayırsever iş adamı için Bolu Kent Konseyi tarafından düzenlenen etkinlikler kapsamında yüzlerce kişi sabahın erken saatlerinde kent meydanındaki Atatürk Anıtı önünde toplandı. Bolu halkı adına Kent Konseyi Başkanı Refik Özçelik Atatürk Anıtı'na çelenk koydu. Ardından il protokolü kortej eşliğinde merhum hayırseverin ismini taşıyan İzzet Baysal Caddesi'nde saygı yürüyüşü gerçekleştirdi. Vali Aydın Baruş, Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, Komando Tugay Komutanı Piyade Kurmay Albay Muammer Alper, Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Süleyman Molla İbrahimoğlu, İzzet Baysal Vakfı Başkanı Ahmet Baysal, İzzet Baysal'ın kızı Esin Avunduk ile il protokolü ve öğrencilerin de arasında bulunduğu yüzlerce kişi belediye meydanındaki İzzet Baysal anıtına kadar belediye bandosu eşliğinde yürüdü. İzzet Baysal anıtı önünde gerçekleştirilen programda Vali Baruş, Başkan Yılmaz ve Rektör Vekili Molla İbrahimoğlu çelenk koydu. Hayırsever iş adamının yeğeni İzzet Baysal Vakfı Başkanı Ahmet Baysal törende amcası için yazdığı 17. mektubu okudu.
İkinci mühim emrin bizlere aynen vakfın dördüncü amaç maddesinden okuyorum. Çağdaş, laik ve Atatürkçü düşünce ışığından ve Ulu Önder'in muasır medeniyete ulaşmada gösterdiği yoldan şaşmadan gerçekleştirmeyi esas alacak.
Baysal'ın ardından Rektör Vekili Profesör Doktor Süleyman Molla İbrahimoğlu söz aldı.
Bolu'da sayısız eser ve unutulmayacak bir isim bırakmıştır. Geriye bırakmış olduğu eserler ve kurmuş olduğu vakıf hep devam edecek. İzzet Baysal adı da hiç unutulmayacaktır.
Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz ise İzzet Baysal'a hayranlığını şu sözlerle dile getirdi.
Kimi hayırların efsane adamı dedi, gerçek sıfatı halk verdi. O Bolu'nun İzzet babası oldu. Saygı sana, şükran sana, sevgi sana, mekanın cennet, ruhun şad olsun İzzet Baba.
Törende son konuşmayı Bolu Valisi Aydın Barış yaptı.
Tarihe ve topluma mal olmuş insanlar Her birimizin sınırlı bir zamanına şahit olduğu bu geçici dünya hayatında yaptıklarıyla ismini kalıcı hale getiren kişiler olmuştur. Bir iyiliğin değeri hiçbir karşılık beklemeden yapıldığında daha da anlam kazanır. Karşılık beklemeden yapılan iyiliğin en güzel örneği vakıf müessesesidir. İzzet Baysal sahip olduğu varlığı insanların istifadesi için vakfetmenin simgesi olmuştur.